Sosyal medyada yeni bir akım başladı. Bu akıma kapılanlar kendi telefonlarının son hanesinin bir üst rakamını ya da alt rakamını yazarak o kişiye, bilmediği kişiye mesaj atıyor ve konuşmayı sosyal medyada ifşa ediyor. Uzmanlar bu rahatsız edici durumun 1 yıldan 3 yıla kadar hapis getirebileceğine dikkat çekiyor.
Bilmediğiniz bir kişiye mesaj atıyorsunuz. Bu aynı şuna benziyor. Bilmediğiniz bir kişinin kapısını çalıyorsunuz ve ben sizin komşunuzum diyorsunuz ya da sokakta yürüyen bir kişiyi çevirip ben sizinle tanışmak istiyorum deyip mesaj göndermeyle aynı anlama geliyor.
Sosyal medyada numara komşum adıyla yeni bir akım başladı. Uzmanlar uyarıyor. Tanımadığınız bir numaradan gelen mesaja karşılık verirseniz o mesajlarınız ifşa edilebilir. Bugünlerde tanımadığınız bir kişiden mesaj aldıysanız ve o telefon numarası sizin telefon numaranıza yakın bir numaraysa numara komşum akımına maruz kalmış olabilirsiniz. Bu kişiler sizinle diyalog haline geçiyor ve o diyalogları daha sonrasında sosyal medyadan paylaşıyor. Ancak bu bir suç. Zira mesaj ifşası için 1 ila 3 yıl arası hapis cezası gelebilir.
Sosyal medyada her takipçiniz dostunuz değildir. Dolayısıyla burada da her size mesaj atan kişi masumane bir şekilde bu eylemi gerçekleştirmemiş olabilir.
Numara komşum akımı cep telefonu numarasının son hanesinde bulunan rakamın bir altına ya da üstüne denk gelen ve sahibi bilinmeyen numaraya mesaj gönderilmesine dayanıyor. Ancak bu akıma uyan kişilerin başı ciddi hukuksal süreçlerle derde girebilir. Zira özel bilgilerin paylaşılması ve kişisel verilerin gizliliği nedeniyle hukuksal süreç başlayabilir.
Hem o kişinin telefon numarasını vermiş oluyorsunuz, aynı zamanda da o kişinin sizinle yapmış olduğu özel paylaşımı da ifşa ediyorsunuz. Bu iki yönlü bir suç teşkil ediyor. Öncelikle Türk Ceza Kanunu 123. maddesine göre huzur ve sükuneti ihlal etme ile karşı karşıya kalıyorsunuz. İkinci olarak da o mesajı sunarak, kişisel yazışmalarınızı paylaşarak da ifşa suçu işlemiş oluyorsunuz. Yani aslında çift yönlü bir ihlal gerçekleşmiş oluyor ve tabii ki bu da Türk Ceza Kanunu'nda suç teşkil ediyor.
Peki böyle bir mesajla karşılaşan biri ne yapmalı?
Burada yapacak çok açıktır. Gidip Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunacak. Benim kişisel mesajlarım şu şu sosyal paylaşım ağından sızdırılmıştır. İşte hesabın linki, ekran görüntüsünü de koyacak ve ilgili Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunacak. Ancak bu şekilde bu eylemden kurtulabilir.
Tanımadığın bir kişiden mesaj aldı mı bugünlerde?
Almadım, yok.
Sana yakın bir numara vesaire.
Yok, hiç almadım. Hiç almadım.
Alırsan ne yaparsın böyle bir mesaj?
Alırsam herhalde engellerim numarayı. Yani iletişime geçmem hiç.
Böyle bir şey başınıza gelse ne yapardınız?
Ne yapalım, sohbet ederdik <laughs> yani. Sohbet muhabbet ederdik. Yapacak bir şey yok.
Şikayette bulunur muydunuz?
Yok, hayır. Öyle şeylere ne gerek var ki ya?
Uzmanlar Türk Ceza Kanunu'na göre kendisiyle yapılan haberleşmelerin içeriğini diğer tarafın rızası olmaksızın ifşa eden kişinin 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası alabileceğini belirtiyor.